Herkese merhabalar, iyi akşamlar arkadaşlar. Sizler için yine izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Aslında bugün aşk açılımı yapacaktım ama kaç gündür bahsettiğim gibi tarotta inanın sesim daha zor çıkıyor. Daha çok zorlanıyorum kamera açısından dolayı. O yüzden bugün ikinci kez yine kahve falıyla devam etmek istedim. Bu falımız da yine izleyen kişiye özel ama ben kanalımda ayrıca burçlara özel kahve ve tarot falı, izleyene özel tarot falı ve ayrıca aşk açılımları da yapıyorum bahsettiğim gibi. Sizler de videolarımdan haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca lütfen videomu beğeniyorsanız en azından bir beğeni yaparak, bir yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Yani uzun uzadıya bir şeyler yazmanıza da gerek yok. Ne yazdığınızın da hiç önemli değil aslında. Sadece oraya bir kalp de bırakabilirsiniz. Önemli olan bana destekliyor olmanız arkadaşlar beni. Bunları da söyledikten sonra şöyle hemen fincanınızı açmak istiyorum. Evet. Şöyle sizlere de göstereyim hemen fincanınızı ve yorumunuza geçelim. Evet. Şimdi burada bazı yollarınız çıkmış. Seyahatler ya da şu olabilir. İlla seyahat olması gerekmez. Ya seyahatle ilgili konular gündemde olacak ya da mesafeler gündemde. Yani şöyle mesafeler dediğim, şimdi anlatamadım. Şöyle uzaktaki akrabalarla, tanıdıklarla ya da uzaktaki biriyle iletişimler ön planda olacak. Anlatabiliyor muyum? Yani bir bu ara kuracağınız gündem maddeleriniz veya diyaloglarınızda bu çokça yer alacak. Bunu söylüyor. Evet arkadaşlar, bir şey konuşalım istiyorsunuz ama karşınızda zora gelince kaçan biri var ve yine kaçacak. Şimdi bu kişi belki söz oyunlarıyla kaçıyor, belki gerçekten de konuyu kapatıp gidiyor, ben bilemem ama bir şekilde kaçıyor. Yani ne yapıp edip o konuyu oraya getiremiyorsunuz, bağlayamıyorsunuz. Aynı cümlelerle, bilmiyorum, böyle bir şey var. Evet. Sokak lambası çıkmış ya, çok enteresan bir şekilde. Sokak lambasının altında sanki böyle kitap okuyor gibisiniz, düşünüyor gibisiniz. Böyle değişik. Aslında çok entelektüel bir görüntü arkadaşlar. Yani burada hem kendiniz aydınlanmanız hem de çevrenizi aydınlatmanız. Yani diyor ki siz bilmediğiniz bazı şeyleri öğrenip gelişiyorsunuz, değişiyorsunuz. Kendinize bir takım katkılarınız var ve bunlarla başkalarına da faydalı olmaya çalışıyorsunuz aslında. Başkalarını da bazı konularda bilinçlendirmek. Ya bu büyüklenmek değil aslında. Hani ya ben her şeyi biliyorum size de öğreteyim gibi bir şey de değil aslında. Onlar da değişsin istiyorsunuz. Bakış açıları değişsin istiyorsunuz arkadaşlar. Bu var. Evet, bir kalabalık çok yoğun görünüyor. Kalabalıkların olduğu ortamlara girebilirsiniz ya da bulunduğunuz ortamlar bu ara biraz kalabalıklaşabilir aslında. Hani özellikle gezmeye, eğlenmeye gitmekten bahsetmiyorum. Her zaman girdiğiniz, çıktığınız ortamlar bir tık daha kalabalık olabilir eskiye nazaran.
Evet, boşu boşuna üzüldüğünüz ya da kafanıza taktığınız bir konu var. Bakın, hiçbir şey siz bitti demeden bitmez. Hayatta her şeyin bir geri dönüşü vardır, ölüm hariç. Ölüm hariç her şeyin geri dönüşü vardır arkadaşlar. Yani her fikir değişebilir, her yanlış düzelebilir. Bunun farkına vardığınız anda kendiliğinizden moraliniz düzelecek zaten. Ama burada şu var, yani bunu fark edememişim dediğiniz için şu an canınızı sıktığınız bir şey var ama bunun farkına varmanız çok da uzun sürmeyecek. Ama buna mı üzülüyorum ya? O kim ki bana bu üzülme üstümde böyle bir üzülebilecek gücü bırakıyor gibi. Bu illaki aşk üzüntüsü, illa bir insanın sizi üzmesi olarak düşünmeyin ama <clears throat> var yani bir şey. Sanki bir şeyler geri dönülmez yoldaymışçasına size etki ediyor ama halbuki hiç de öyle değil arkadaşlar. Kendi gücünüzün farkına varacaksınız yani kısaca. Evet. Böyle bir saklandığınızı görüyorum. Bir şeylerin arkasından saklanıp izliyorsunuz. Yani aslında şöyle diyeyim, nabız yoklamak gibi, ortamın nabzını yoklamak, hani birilerine yem atıyor da olabilirsiniz. Bakalım ne yapacak? Mesela bir insanı denemek gibi. Ya bir başka biriyle ilgili bir laf atayım bakayım ortaya. Gerçekten o da onun arkasından konuşacak mı? Yoksa hani öyle geçecek mi? Mesela o kişinin dedikoducu olup olmadığını merak ediyorsunuz. Anlatabildim mi? Karakterini ölçmek için yapacağınız şeyler diyeyim. Ama bir tık daha kendinizi gizlemeniz var burada. Yaptığınız şeyler daha çok böyle deneysel gibi yani. Karşınızdakileri test etmeye yönelik durumlar olacak. Evet. Yani şimdi nasıl bir görüntü var biliyor musunuz? Ya şöyle anlatayım. Sanki bir daire çizilmiş düşünün. Siz o dairenin içine tam dairenin içinden bir çıkıyorsunuz, sonra geri giriyorsunuz. Bunun anlamı şu aslında. Yani diyor ki tam konfor alanınızdan çıkıyorsunuz bir şeyler yapmak için, yeni bir şeyler denemek için. Ufak bir adım atmak, fakat sonra konfor alanına geri dönüyorsunuz. Yani yeterince cesur olamamak, cesaret edememek bazı konularda. Bu şu demek değil arkadaşlar. Siz cesur değilsiniz anlamında değil. Dünyanın en cesur insanı olabilirsiniz. Ama burada konfor alanından çıkmak başka bir şey. Mesela hani diyoruz ya, ya işte bu siyasiler bilmem neler. Hani niye mesela bırakmıyor, zirvedeyken bırakmıyor? Çünkü orası konforlu geliyor. O konfor alanından çıkmak istemiyor. O kişiye korkak diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Ama cesur değil. Neden? Çünkü o konfor alanını bıraktığı anda ne olacağını bilemiyor. O yüzden aslında bir korku var içinde. Yani ben mesela öyle bir yorum yapmıştım. Ben olsam zirvedeyken bırakırım. İnsanlar hani ne bileyim en güçlü liderken bırakmak. Yani niye daha uzatayım ki mesela yaşlanmışım artık, kaç yaşına gelmişim, bu kaosu ne çekeceğim? Hani mesela giderek, çünkü insan mesela şarkıcılar ya da işte oyuncular için de bu geçerli. Yani zirvedeyken, en mesleğinin zirvesindeyken bırakmazlar.
Orası konforlu alan çünkü onu sürdürmek isterler. O koltuğu bırakmak istememek, o şöhreti bırakmak istememek. Anlatabildim mi? Bunun gibi sizin hayatınızda da bir şey var işte böyle. Size çok konforlu geldiği için oradan çıkamıyorsunuz. Çok konforlu geldiği demek rahat gelmesi değil arkadaşlar. Tanıdık gelmesi, bilindik olması. Bu çünkü şeyde de vardır, psikolojide de vardır böyle bir şey. Buna şey derler hani mesela bir insan düzgün ilişkilerde yapamıyor, gidiyor gidiyor kendisini aldatan ya da yalancı, işte ne bileyim serseri, nerede böyle tip var bunu buluyor. Niye? Kendi aile içinde hep kaos yaşadıysa, böyle bir erkeğe alışıksa, kendisine huzur yaşatan kişi yabancı olduğu için onun için konfor alanı o şey oluyor, yani o kaosu yaşatan oluyor. Halbuki konforlu bir alan mı kaos? Değil ama tanıdık. İşte bunun gibi sizin hayatınızda o tanıdık şeyleri daha fazla. Halbuki diyor şu an çok daha fazla yeniliklere açık olmanız gereken bir süreç. Yeni şeyler denemelisiniz. Madem bu aklınıza geliyor, cesaret ediyorsunuz, devamını da getirin arkadaşlar. Kısaca daha cesur olmalısınız yani mesajı bu. Burada bir de sıcak, samimi bir ortam görüyorum. Sevdiğiniz insanlarla bir araya geleceksiniz. Yakın bir süre içerisinde bilmiyorum ama hani birkaç haftaya kadar en geç böyle samimi bir ortam oluşacak diyor. Evet, bir de arkadaşlar birinden veya da bir şeyden fena halde soğumaya başlayacaksınız. Şu anda belki bir soğuma var bilmiyorum ama bir anda olan bir şey değil ama yani ben yüklediğim anlamlar yanlış ya da bambaşka bir şey düşünmüştüm gibi bir durum olabilir ama bir soğukluk var yani onu hissetmek diyeyim. Evet. Çok sert birisi var ya. Bu ara birazcık daha kuralcı, baskıcı, sert ya da hani böyle ya hiç halden anlamıyor dediğiniz tavırlarla karşılaşabilirsiniz. Yani hastayım atıyorum, hasta hasta işe gelmemi istiyor. Yani ne var, ayakta durabiliyorsun sonuçta bir şey olmaz gibi. Anlatabildim mi? Yani burada bir şeyiniz için ekstra bir aslında bir şey gösterilmesi lazım, müsamaha gösterilmesi lazım ama bunu yapmıyorlar gibi. Bir yerde bunu hissedebilirsiniz. Ben örnek olarak verdim ama ne şekilde olur bilemem. Evet, şöyle bir de tabağımıza geçelim. <clears throat> Evet. Ara ara kendi kendinize kalınca duygulanıyor musunuz? Ağlamak değil ama o duyguları sanki bir tek kendi kendinize kaldığınızda yaşamaya müsaade ediyorsunuz gibi. Onun haricinde duyguları reddetmek var arkadaşlar çevrenize karşı. Yani mesela eski sevgiliniz diyelim, yakın zamanda ayrıldınız. Arkadaşlarınıza karşı ben onu unuttum, umurumda değil, ne yaparsa yapsın. Ama gece aklınıza ilk o geliyor mesela. Anlatabildim mi? Bu nedir? İnkar aslında ama içinizde bitirememek. O duygularla yüzleşmeniz lazım. Duyguları yok sayamazsınız arkadaşlar. Şunu diyor olabilirsiniz. Ya ama iyi de çok fena bir insan. Ben bu insanı özlemiyor, düşünmüyor olmalıyım. Evet öyle ama şu an bunu yaşıyorsanız inkar etmeniz bir işe yaramaz. Onu düşünüyorum ama neden onu düşünüyorum? Neden onu seviyorum?
Ya da ona olan duygularımı nasıl bitirebilirim tamamen? Ya onu yaşayın. Belki de gerçekten üzülmeniz gerekiyor. Bir müddet üzülüp bitireceksiniz tamamen. Ama onu yaşamaya izin vermediğiniz zaman, üstünü kapattığınızda bir süre sonra inanın tekrar ortaya çıkacaktır o duygu. Evet, birisi de burada maddi sıkıntılarından yana dert yanabilir size. Gelip bir maddi sorundan bahseden birisi olabilir arkadaşlar. Biraz dertli görüyorum çünkü karşınızdaki kimse. Evet, maddi konularda siz de çok parlak değilsiniz sanki. Bu ara bir sıkıntı var. Yani şöyle doğrudan borç sıkıntısı olmayabilir ama önünüzü göremiyor olabilirsiniz. Ya işte ben bu maaşla nasıl geçineceğim? Ya da işte beklediğim para vardı bir türlü gelmiyor. Ne yapacağız acaba? Ya işler kötü olursa gibi gibi endişeleriniz olabilir. Fakat bir şey var. Bu maddi konularda gelecek bir haber var arkadaşlar. Bu haberle beraber bir iç rahatlığı olacak sizde. Yani bir şeylere güvenebilme ya da daha sizin için önünüzü görebileceğiniz bir durumun gelişmesi gibi diyebilirim. Bundan dolayı da bir rahatlama yaşanabilir. Bir de yeni şeyler duymaya çok açıksınız. Ya aslında şu var aslında. Diyorum ya siz hani konfor alanınızdan çıkmak istiyorsunuz ama bir geri giriyorsunuz. Çünkü burada birini bekliyorsunuz yanınızda. Size cesaret verecek biri ya da sizinle beraber yol alacak biri. İşte diyor birinden bir şey duysanız o cesaret verecek size ve fikir verecek aynı zamanda. Bir şeyler değiştireceksiniz. Ama siz böyle yalnız kaldığınızı hissediyorsunuz. Şimdi zordur, o da zordur. Yani mesela çevrenizde birkaç kişi atıyorum kendi işini kursa, değil mi? Ne dersiniz ya ben de mi kendi işimi kursam? Çünkü önünüzde bir örnek var değil mi? Birileri yapmış. Onlardan fikir alabilirsiniz ya da onların gittiği yoldan gidebilirsiniz. Ama yani sizin bulunduğunuz çevrede kimse kendi işini kurmamış. Herkes var olan işi sürdürmüş veya işte bir yere memur olarak girmişse sizin için iş kurmak daha zordur. Çünkü herkes ya garanti iş varken sen niye bunu yapıyorsun diyecektir. Anlatabildim mi? Ya burada önünüzde örnek olmaması ya da bir destek görememek de sizi endişelendiriyor olabilir tabii ki. Evet. Aynada bir bedeninize baktığınızı görüyorum. Bedeninizle ilgili bir sorun yaşıyor muydunuz arkadaşlar? Ya işte kiloluyum, bu bölgemi sevmiyorum, şunu gibi. Vücudunuzla barışmak. Yani vücudunuzla barışmanız bazen istediğiniz forma ulaştığınızda olur. Bazen istediğiniz forma ulaşmasanız bile kendinizi sevmeye başlamanızla olur. Ben böyleyim. Yani balık etliyim işte diyelim. Bu bana yakışıyor. Herkes de zayıf olmak zorunda değil. Yani bunu deyip de kendi bedeninize artık daha güzel gözlerle bakıyor olabilirsiniz. Yapmıyorsanız da yapın arkadaşlar bunu. İnanın yani kendinizle barışmak çok güzel bir şey. Bir de sizin beğenmediğinizi inanın başkaları da kusur bulacaktır. Başkaları beğense bile kusur bulacaktır. Çünkü siz özgüvenli bir şekilde bu benim işte demiyorsunuz ya, diyemiyorsunuz ya mesela. Bunu anlıyor karşı taraf. Her konuda bunu bedenle ilgili söylemiyorum. Dış görünüş o kadar da önemli değil ama özgüven önemli gerçekten. Yavaş yavaş bunun oluşması diyeyim. Bedensel olarak da oluşması.
Evet. Burada bu ara bir kapınız kapalı görünüyor arkadaşlar. Yani şöyle bir takım sizinle ilgili evinize gelmek isteyenleri reddedebilirsiniz. Ya şöyle yalnız kalma isteği mi var desem ya da ne bileyim uğraşmak istemiyor olabilirsiniz. Ya ben bu arkadaşımı çok seviyorum ama dışarıda buluşsak çok iyi. Şimdi eve çağırırsam ben öyle baştan savma bir şeyler yapamam. Çok hazırlık yapmam gerekir. Onun için de mental olarak hazır değilim. O yüzden erteleyeceğim ya da şimdilik kabul etmeyeceğim, bahane bulacağım gibi. Ya bu olabilir. Biraz misafir ağırlamayı istemediğiniz bir süreç olabilir açıkçası. Hanenizin içi boş görünüyor, temiz görünüyor. Öyle diyeyim. Evet. <clears throat> Evet. Bir var olan bir hobinize böyle bir ara vermiş miydiniz arkadaşlar? Sanki yeniden başlamak. Yani yeni bir hobi edinmekten ziyade sanki bir dönem yapıyormuşsunuz da bırakmışsınız tekrar başlıyorsunuz gibi. Spor olabilir, kitap okumak olabilir. Bunun gibi hani böyle bir ara verdiğiniz bir şeyleri tekrar yapmak enerjisel döngü için çok güzel oluyor aslında burada. Bir pozitif enerji üretiyorsunuz kendi içinizde o hobilerinizle, ilgi alanlarınızla uğraşarak. Bunun açısından güzel bir gelişme olarak görünüyor. Ve bir de çevrenizdekileri şaşırtabilirsiniz arkadaşlar. Yani şaşırmalarının nedeni sanki farklı bir şeyler yapıyor olmanız. Bir şey yapmanıza gerek yok aslında. Yani giyim tarzınızda. Aa, sen hiç kırmızı giyer miydin? Hayatınızda ilk defa kırmızı giyebilirsiniz mesela. Ya bu bir marjinalliktir aslında, anlatabiliyor muyum? Farklılıktır. Normalde sizin yapmadığınız bir şeyleri yapıyor olmanız, vermediğiniz bir tepkiyi veriyor olmanız. Aslında bu güzel, olumlu bir gelişmedir arkadaşlar. Ne olursa olsun bazı ön yargılarımızı kırmaya çalışmak gerekiyor aslında. Bazen ben de kendimde yapmaya çalışıyorum. Mesela o turuncu rengi hiç sevmiyorum arkadaşlar. Nefret ederim turuncudan. <laughs> Ama diyorum ki yani niye bu renge karşı bu kadar öfke dolusun? Kendi kendime yapıyorum bunu. Diyorum ki ya renk yani o bir insan değil ki, sana bir zararı yok ki. Niye nefret ediyorsun? Küçük küçük aslında kullansan mı bir şeylerin içinde diyorum ama bir türlü gitmiyor. Elim onu almaya gitmiyor, turuncu bir şey almaya. Ama hani kırmam gerekiyor yani, bunun farkındayım. Bak bunun gibi şeyler olabilir. Yani normalde yapmadığınız bir şeyi yapmanız, bunu şaşırma ama aydınlık ve temiz bir şekilde herkesin olumlu bir şeyle tepkiyle karşılaması. Demek ki gerçekten kendinizi yer yer küçük küçük de olsa aşacağınız durumlar yaşıyorsunuz. <coughs> Ve son olarak bunu da söyleyerek bugün de falınızı burada tamamlıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızla tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.